Tüm zamanların en zor deneyini yapan genç. bin dokuz yüz altmış üç yılının Aralık ayında on yedi yaşındaki Randy Gardner, Stanford uyku araştırmacısı Doktor William Dement'in tuttuğu kayıtlara göre tam olarak iki yüz altmış dört saat, yani on bir gün yirmi beş dakika ayakta kaldı. Uykusuz geçen ikinci gün Randy'de dil sürçmeleri başladı. Üçüncü günden sonra dokunarak nesneleri tanımlayamadı. Beşinci günün sonunda konsantrasyon sorunları başladı. Altıncı günden itibaren paranoya ve halüsinasyonlar görmeye başladı. Uykusuzluğun birinci haftası bittiğinde yemeklerini sadece yardımla yiyebiliyordu. Dokuzuncu günden itibaren kısa dönemli bellek kayıpları başladı. On birinci günde Randy uykuya yenildi ve sonrasında telafisi için tam on dört saat kırk dakika boyunca uyudu. Randy deneyden sonraki on hafta hiçbir sorunla karşılaşmadı. Uykusunu geri kazandı, fiziksel gücünü topladı. Asıl büyük sorunlar deney bittikten birkaç yıl sonra zamanla ortaya çıkmaya başladı. Randy hayatının geri kalanını uykusuzluk hastalığıyla geçirdi.